Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda iki adet takipçim var. Takipçilerim yanımda şu an arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Dans etmelerini söyledim onlarla birlikte. Fotoğraf çekiniyor. Çok tatlı. İkisini de çok seviyorum. Çikolatalı sütü biliyorum. Yani videomu yorum atmıştı. Kabul eder misin diye, onu biliyorum. Ama Tavsikilis onu <laughs> okuyamadım ismini. Onu tanımıyorum ama hayvanın ismine abone olun. Yazdığına göre yani şeydir o. Tamam. Evet, şu an fotoğraf çekiniyoruz arkadaşlar. Uzun bir sessizlik oldu. Fotoğraf çekiniyoruz. Ya, petlerin adını like atın ve abone olun koymuşlar. Çok tatlılar. Gerçekten onları buradan çok seviyorum. Çikolatalı süt ve tavsikilik VQZ ya işte. Bunları oradan çok sevdiğimi söylüyorum. Tabii ki öbür takipçilerimi de çok seviyorum. Hepinizi eşit seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ya tatlılıklarına bakar mısınız? Bu videomu yayınlayacağım. Gerçekten çok tatlılar. Şimdi ben bu üçüyle bir video çekmek istiyorum. Evet, şimdi gelin. Gelin desek gelirler mi? Ya da gel yazalım. Gel. Gel gel. Evet, ben de bir fotoğraf çekilmek istiyorum. İkisi de gelsin. Ya da drone mı çeksek? Tamam, bu şekilde iyi ama şu kız görünmüyor. Biraz yana geçseniz. Ama o kız görünmedi. Çok üzüldüm şu anda. Bir paylaşalım. Umarım sorun çıkmaz. Tamam, umarım o sorun çıkmaz. Tamam, bunu da paylaşacağım. Çünkü o kız çıkmadı. Ben ona üzüldüm bu yüzden. Evet, bu şekilde çekiyorum üçünü de. Paylaşalım. Yonimde paylaştım. Hemen. Aa, etiketlemeyi unuttum. Bir dakika, etiketlemeyi unuttum. Şu şekilde bir etiketleyeceğim. Şöyle etiketlemem lazım. Etiketleyelim. Tamamdır. Etiketleyerek de paylaştım. Etiketlemem gerekiyordu çünkü. <gasps> 14 takipçim olmuş. Aa, Çikolatalı Süt beni takip ediyor. Çok teşekkür ediyorum buna. Ona. Sevindiler bakalım. Şu ne? Ben çok ne? Yay, çok teşekkür ederim. Sen de. Sen de, sen de, sen de.
Çok mutluyum şu anda. Gerçekten ilk defa bir takipçimle buluştum. Bunlar benim gerçek takipçilerim. Çünkü benim bir server'a gidiyorum işte çok büyük hayranım falan diyorlar. Bence onlar benim hiçbirisi takipçim değil. Bu arada bu videoyu izleyenler sizlerle de şey yapmak isterim. Sizlerle de buluşmak isterim. Tamam. Şu an ikisine de hediye vermek istiyorum gerçekten. Şu an ikisine de hediye vermek istiyorum. O zaman ikisine de hediye versek. Bilmem verelim mi? Ay çok merak ettim. Aa. Tamam, yanlışlıkla reddettik. Tamam. Hangi sadık dost istiyorsun? Ne koyalım arkadaşlar? Ne koyalım? Ne koyalım? Birlik acı koyalım. Var mı? Bir dakika, var mı diyeceğim. Var mı? Pumps. Boto. Faiska. Tobias. Var mı? Okey. Sorun değil. Sorun değil tabii ki de. <laughs> Sorun değil. Evet. Kalp atalım. Ama şu an biz takas yaparken öbür kızla çok üzüldüm. Çikolatası da çok üzüldüm. Bir dakika bekle diyeceğim. Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Bir şeye bakacağım. <gasps> Çikolata süt. Nerede? Hayır, nerede? Gittin mi? Umarım gitmemişsindir. Ama nereye gitti? Hemen bir petime yazacağım isim olarak. Çikolatalı süt. Çikolatalı. Nerede? Tamam. Evet, tamam. Şimdi bunlara ben bir hediye vermek istiyorum. Onlara ne hediye vereceğim şu anda bir bakalım. Ne verebiliriz arkadaşlar? Efsanevi vermek istiyorum. O yüzden ikisine de eşit olsun diye ikisine de mavi kirpi vermek istiyorum. Ya da sıra dışılardan ikisine de tamam, ikisine de arkadaşlar ben dinozor vereceğim. Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. İlk önce bir şu kıza atalım. İnşallah herhangi. Ya şu anda çok bir şey veremiyorum. O yüzden lütfen lütfen çok özür diliyorum. Size şu anda güzel bir şey veremediğim için çok üzülüyorum. Hadi herhangi öbür kız ona vermeyeceğimi düşünecek. Hadi. Hadi. Herhangi bir tane ver işte. Yaygın. Yaygın. Hadi. Evet, yaygını koydu. Tamam, şimdi öbür kıza da vereceğiz hemen. Çikolatalı süte de verelim. Aa, mavi kirpi verdim yanlışlıkla. Neyse, ona da vereceğim. Sana bir hediyem var. Yaygın. Hadi. Ya ikinizi de çok seviyorum. Sürekli söylüyorum biliyorum ama yani şey yapıyorum. Hepinizi eşit seviyorum.
Evet, şimdi oturalım. Biz de oturalım. Aa, ismini Damla YT verdi, koymuş alacağım. Hemen ben de o kız bana huysuz kedi vermişti. Bir dakika. Şunu bir çikolatalı süt verdi diyelim. Çikolatam verdi. Tamam, bunu çikolatam verdi yaptım. Sonra o huysuz kedi nerede? Dur bir dakika yazalım. Huysuz. Huysuz kediyi de şey vermişti. Tamam. Tavsikim verdi. Tamam, bunun adını da tavsikim verdi yaptım. Tamam. Çikolata verdi. İkisini de yaptım. Sana bir hediyem var dedi. Çikolatalı süt mü dedi. <gasps> Çok teşekkür ederim. Ne verecek? Bu arada bana kedi versin. Kedi versin isterse hiç umurumda değil. Kedi versin. Yine de çok mutlu olurum. Yine de çok... <gasps> Ya köpek bu 00. Ya. Ya çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ya şimdi bu demeden koymak istemiyorum. Ya tamam koydum. Ya çok teşekkür ederim. Bunların ismini gerçekten çikolatam var diyeceğim. Ömür boyuna kadar saklayacağım gerçekten. İkisini de çok seviyorum. Ya. Tavsiye. Ya. Ya. Takipçilerimi gerçekten çok seviyorum. O ateş ejderhası kaydı. Hangi saatte olsun istiyorsun? Şimdi kalp atmak istemiyorum çünkü şimdi hediye falan zanneder. Hediye verecek. Belki de vermiyordur. Bu yüzden hemen şey yaygın pet. <gasps> Hediye veriyormuş gerçekten. Çok teşekkür ederim. Ay gerçekten takipçilerimi çok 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 seviyorum. Evet arkadaşlar, bu videomu burada bitireceğim çünkü gerçekten çok ama çok uzun bir video oldu. O zaman hoşça kalın.